Team Gaming'de herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft'ta serverde takılmaca serimize devam ediyoruz. Kit PvP'ye girdim. Bir tane Türk arkadaş buldum. Onunla team olduk. İşte bakalım. Adam kulede bekliyor beni. Şunların arasına pek kaçmayacağım. Ay ay ay, vurma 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 vurma. Çok güzel. Çık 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 çık. Ana ay ay. Hayatının hatasını yaptın oğlum. Vurma lan. Heh. İksir at. Hadi kanka, hadi hadi. Lan vurma, iksir at. Adamsın lan. Seviyorum seni. Sparta. Allah, arada adama kaynattım. Lan görünmez var. Aha görünmez. Gel. Ha. Ya abi görünmez adamımı öldürdü ya. Lanet olsun. Gel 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 gel. Gel hele gel gel. Ben de rastgele vuruyorum. Oy oy öldürdüm. Lan. Ha, benim kankam. Kanka ne yapıyorsun? Ya şu görünmezlerden bıktım ya. Heh, onu da öldürdüm. Şöyle yapalım sürekli de. Görünmez gelirse. Kanalımızla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Gelişiyoruz. Şey yapıyoruz falan. Wolf Team videolarında etkinlikler gelecek. Kutu dağıtım falan yapacağım. Kendim bizzat. Kıza acımadan öldürdük la. Niye öldürüyorsun lan onu? Niye öldürüyorsun? Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Güzel. Adam yok. Ay ya, komedi ya bunlar. Aynen kanka, kaptık kuleyi. Ulan adama kaynattım ara sıra. Ara sıra nedir lan? Arada. Uf. Lan sen kimsin lan? Ha, az önce beni öldürüyordun. Videoyu çekmeden önce o Pezo beni öldürüp duruyordu lan. Acımak yok kimseye. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Lan gel lan. Lan sen kimsin benim kankamı öldürüyorsun ha?
Gel seri. Lan al, al işte ya. Şunla al, öldüm. Öldüm. Okçu mu alsam ki ya? Diyeyim de adam şey yapmaz. Kendi adamımı vurdum. Allah, adam ne uçurdu. Allah Allah Allah, hemen kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Gel lan. Gel. Gel hele gel gel. Oy, güzel vurdum. Hayda, benim adam nerede? Korkuyorum. Uy. Ah kanka. Kanka kurtar beni. Yine tam zamanında geldi adam. Oy ne diyeyim. Kanka gözünden vurulmuşsun ya. Adam geldi. Gelmedi. Lan. Adam geldi. Geldi kanka, ölme. Kanka ölme. Kanka ölme bak. Uy. Anam. Ana. Şansa bak. Ne alsam? Aynen bu da. Hop, benim kanka da oraya. Uy, orada neler oluyor? Adam bana çok pis vurdu. Heh. Şuradan gidelim. Yalnız şey oluyor ya, kasıyor. Vurma lan, vurma vurma vurma. Bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Evet geldim. 1000 tane program açıldığı için durdurmuştum videoyu. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ya abi, gelen geçen bana çatıyor, öldürürüm lan sizi. Kaç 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 kaç. Şero. Şero. Şu arkaya doğru yağdır. Lan nasıl koyuyorsunuz? Lag da var ser orada ya. <sighs> Ölürsem videoyu bitireceğim. Lan oğlum bir öl şey yapma, bak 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 bak. Lan yani gelin lan tek tek. Köpek sürüsü gibi.
Kanka gel buraya. Gel hele gel gel. Sen bana mı çatladın? Gel. Gel. Öl. Heh. Öldü. Ben şunun en üstüne çıkayım. Aman. Çık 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 çık. Hadi. Yaparsın. Tempo. Tempo. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Benim kanka var mı içinde? Sparta geberin lan. Bu kule bizzat bana aittir. Tapusu yok, ne yapalım. Ha, sen kimsin? Gel lan, gel gel. Sen de gel. Ha, gel gel gel. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Hepiniz gelmeyin. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Gelmezsen iyi geber. Oo, proyum beyler. Proyum. Adam gelsin Sparta'yı gömeceğim. Vallahi geldi. Allah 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 Allah. Öldüm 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 öldüm. Tamam, bir kere daha ölürsem. Hop. Şu okçuyu halletmeyeceğim. Uf, çok pis vurdu bana. Neremden vurdum? Çenemden vuruldum. Çok güzel ayrıntı anlatışlarım falan. Oy oy oy, vurma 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 vurma. Geber geber. Vuramadım. Aha, vurdum. Çık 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 çık. Bu serimde de Emre arkadaşımla beraber de şey yapabilirim. Video çekebilirim. O da ona çok denedik de biz şöyle RC falan konuştuğumuz için kasıyor falan da ondan şey yapamıyoruz. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Ya of, Sparta'ya gömdü. Neyse, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyeyim? Abone olmayı unutmayın.